Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne mi yapacağız? Arkadaşlar güncelleme geldi arkadaşlar. Aile ile skinlerimiz de geldi. Bugün sürpriz olsun. Hangi skin'i? Bir skin alacağım. Şu, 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 şu bunların arasından biri. Evet arkadaşlar, güncelleme geldi. Ben şimdi bir kırk altı liraya bir de on sekiz liraya yatıracağım arkadaşlar. Ben Brawl Pass'i arkadaşlar bu sezon geldikten sonra sezonun bitimine doğru alacağım Brawl Pass'i. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bitimine doğru alacağım. Arkadaşlar bugün şuradan bunu alamayız zaten, asla çöp. Bunu alıyoruz arkadaşlar, evet. Sonra bir ay sonra da bunu alıyorum. Evet. otuz iki so- gün sonra zaten. Arkadaşlar şimdi ilk bir paramızı yatıralım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Kahraman Bibi alacağız. Ben de arkadaşlar bir yatırayım hemen. Aynen geleyim sonra. Baba geldi. seksen taşımız geldi arkadaşlar. doksan altı taşımız yani. Ben bunu çok az bir taş sayısıyla alamayacağım. Evet. Alamıyorum. Hemen Gmail'den gelmiş, açmayayım. Montajla uğraşmayayım. Evet. Bir de şimdi şu on sekiz alacağız. Onu gelin bekleyin. Arkadaşlar artık oyun şifre soruyordu. Onu bile sormuyor yani. Artık alıştı yani. Ve otuz taşımız da geldi. yüz yirmi altı taşımız var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Taşla bir şey yapılamaz. İstesem bu taşı biriktiririm ama ben zaten arkadaşlar şöyle bir bakın. Bakın. Mortingen'im nerede benim? En çok. Burada bir skin'i var. Ama ben kahraman Bibi için alacağım. Evet. Ve hiçbir skin'i gözüm tutmayacak. Evet. Geldim. Tıklıyorum. Arkadaşlar. Ve şunu bir deneyelim. Bakın deneyin bir daha görün siz. Yani çok güzel bir skin ya. Allah'ım. Baksanıza şuna ya. Yani ben muhtemelen bu skinden sonra bir bile kasacağım arkadaşlar. Keşke hızlı yıldız gücü olsa ama yok o. Arkadaşlar yine iki gün üst üste video.
Yine şimdi bir hafta atmam Allah bilir. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir skin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temalar falan değişti arkadaşlar. Ben çıkayım değil mi canım? Haberlere geldik mi? Yani şuraya bastığımızdan bayağı şey geldi işte. Oyuna galiba arkadaşlar Korona Rus diye geldik işte. Ve bu Türkçe hayret. Bir de şey arkadaşlar. Aslında Albay Raf değil miydi? Doğru hatırlamıyor muyum ama anlamadım. Yani yüz yirmi altı taşımız da var şimdi. Ve geldim. Denedik. Ulan seni çok seviyorum. Ne skin'in yeni ay yılı. Mesela arkadaşlar bunlar bir daha satın almak için son şans. Ve arkadaşlar bu skin'i ben oynamıyorum. Colt oynamıyorum. Yani yedi yüz yirmi kupa yaptım Colt'u. Devamını getirmeyeyim. Ayıp çünkü. Hadi arkadaşlar gelelim. Alalım skinimizi. Ve çok güzel. Özel efekt, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. İstesem buradan yine bir skin alabilirim. Ama yok. Ben bunu almak istiyorum yani. Hadi basıyorum. Arkadaşlar geldi skinimiz. Çok istediğim skin. Şuna bak ya. <gasps> Aga be. Ve deneyelim arkadaşlar. Şu çok güzel oldu be. Bir de şöyle bunlar değişti işte arkadaşlar. Gelin hava atalım çocuklara. Durun arkadaşlar, bir çocukla konuşayım ben. Arkadaşlar havamızı attık da geldik yani. Uf aga. Gelin hadi arkadaşlar şöyle şuradan bir rahatsız etmemizi açalım. Ve bir el girelim. Bolluk ve kıtlıkta da mor bununla giren ne bileyim. Ve çok güzel oldu ya. Arkadaşlar Spike'a geldi, Bull'a geldi skinler. Ama onlara ne yazık ki. Of kalkana bak be, çok koruyor.
Arkadaşlar bunun hatırına elli abone de olduk. Yani bunun hatırına sizden bir beş altı like beklerim. Ve aga şunun atış efektleri bile yani. Ve ben bunu iki bin yıldız ilk yıldız gücünü de almışım. O aga baksana şunun atışına bak ya. Arkadaşlar Lazari Junior, yani Lazari Junior olarak yolumuza devam ediyoruz. Allah artık paralar gidiyor. Lazari Junior, Y B J Junior moruk. Yani arkadaşlar dediğim gibi beş ya da altı like, elli abone de olduk. Onun için teşekkürler. yüz abone de diş şarkısı atacağım. Evet ama yüz abone ne zaman oluruz? Artık böyle bir beş yıl sonra kendimi bin abonede görüyorum. Ama sanmıyorum olacağız. Moruk ben etim alan yok mu? Ananın teyzesi. Çuş. on bir yük. Nerede topladın on bir yük? Hüdave, hüdave. Aga nerede bu kişiler? Moruk. Adaş bak benim kahraman büyüğüm var ha. Moruk adam ol. Ah. Neyse ikinci olurduk. Yani ama çok güzel bir skin ya. Aga şuna bak ya. Böyle kılıcı atıyor, gel diyor, geliyor. Allah da video attı yani. Lazari Junior geliyoruz yani. Laz da bizi tanıyor. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Ben bunu şimdi kasmaya başlayacağım. Ben ama bu yıldız gücünü biraz daha seviyorum. Hızlı koştu ama için bu da güzel ama. Arkadaşlar bu, bu da yirmi dört rütbede anca duruyor mal mal. Kasmıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kutu hesabı açtım ben yine. Onda biraz oynuyorum yani. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. elli abone için teşekkürler. Bir de aşağı hayırlı olsunlarınızı yazın yani. Ben muhtemelen altmış yani bir kırk elli gün sonra alacağım Brawl Pass'ı. Elime bir para geçtiğinde. Bir de şey ben bu sefer Ninja Star'ı da alacağım. Ama Brawl Pass yenilendiğinde şu başlarda on on bakın. Şurada on taş falan veriyor. Hadi bir daha buraya geldim, bir on taş yirmi taşım oldu. Evet. yirmi, otuz, otuz. Bir otuz daha çektim mi olabiliyorum. Yani bu yüzden onu da alacağım. Bu gitme bunlar. Yani bunu da çok sevdiğim skin box'u çok güzel. Bu da çok havalı. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olun kanala. Like de atın. beş like.